Serüven kitapları yazarısınız ve şimdi de Geleceğin Mühendisi Parfüm Fabrikası'nda kitabınız yeni çıktı.
Evet.
Neden çocuklar için yazıyorsunuz diyerek başlayalım sohbetimize.
Hoş buldum Simge Hanım. Teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Neden çocuklar için yazıyorum? Çok fazla cevabı var aslında benim için ama en önemlisi kendim için yazıyorum. Çünkü çocuk ruhumu hiç kaybetmediğimi düşünüyorum. Çocuklar gibi eğlenmeyi seviyorum, çocuklar gibi bakmayı seviyorum ve bu gözle bakıp bu gözle nasıl yazılır bunu deneyimlemek istediğim için çocuk kitapları yazmak istedim. Farklı bir sürü sebebi var aslında. Bir diğer sebebi de kızım için yazmaya başlamıştım. Çok öncelerden beri yetişkinler için yazıyordum. Bir gün bir fuara katıldığımızda kızım neden bizim bir hikayemiz yok anne dediğinde beynimde bir ışık yandı ve neden yok, evet olabilir aslında deyip bu yola girdim diyebilirim.
Hı hı.
Onunla başlayıp ve sonra tüm çocuklara bu hikayeleri yazmalı, buluşturmalı diye düşündüğüm için çocuk kitapları yazıyorum. Çocuk ruhunu kaybetmemek için çocuk kitaplarıyla olalım istiyorum her zaman.
Evet, kaç yıldır peki yazıyorsunuz?
Son 5 yıldır çocuk kitapları üzerine çalışmalar yapıyorum 2018'den beri.
Hı hı.
O tarihten beri de ilk çocuk kitabım çıktı yayında. Süregelen çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, yani insanlar böyle çocuk kitabı deyince evet, çocuk kitabı evet biraz kolay yazılıyor gibi düşünebilir ama belki sizin yazdığınız bir kitap bir çocuğun ilk okuduğu kitap olmuş olabilir.
Evet.
Çocuğun ilk okuduğu kitap olmak da açıkçası biraz önem arz ediyor diye düşünüyorum. Siz nelere dikkat ediyorsunuz yazarken?
Çok çok, evet. Çok çok büyük bir sorumluluk. Yazdığınız şey bir çocuğun ruhuna, kalbine, her şeyine değecek, iz bırakacak. Belki ileriye yönelik hayallerini, planlarını şekillendirmesine neden olacak. Dolayısıyla sorumluluğumuz çok yüksek. Çocuk kitabı yazmak kolay gibi gözükür ama çok zordur. Az kelimeyle çok şey ifade etmeye çalışırsınız. Bu da insanı çok zorlar ama çok eğlencelidir. Bir puzzle'ın parçalarını birleştirmek gibi diyebilirim.
Hı hı.
İnsan az kelimelerle çok fazla anlatmak istediği duyguyu nasıl ifade edeceği konusunda her zaman sıkıntıya girer ve çocuk kitaplarını yazmak bir de çocuk psikolojisine hitap ettiğiniz için daha da dikkat etmeniz gereken bir alandır.
Hı hı.
Fakat halk arasında bazen öyle şeylerle karşılaşıyoruz ki ben şöyle yorumlar bile almıştım. Yani çocuk kitabı mı yazıyorsunuz, İnşallah romana da geçersiniz gibi tepkileri aldığımız oldu. Fakat çocuk edebiyatı herhangi bir alana geçmek için bir basamak değildir. Bu ayrı, başlı başına ayrı bir alandır. Bu alanda da çalışmalar yürüten duayen hocalarımız, yazarlarımız, bizler gibi yazmaya çalışan insanlarımız vardır. Dolayısıyla bu alanda emek etmek, iş yapmak çok zordur.
Hı hı.
Çocuk olduğu için konusu.
Evet, siz hatırlıyor musunuz ilk okuduğunuz kitabı peki?
Çok eski, yani herkes bilir Cinali serisidir muhtemelen ama iz bırakan derseniz Ayşegül serisi benim için çok kıymetlidir.
Hı hı.
Ben çok gezmeyi seven birisiyim. Zaten benim Instagram hesabımda gezen çocuk kitabı. Çünkü her yeri keşfetmeyi, gezmeyi, gittiğim yerlerde de okumayı çok seviyorum.
Hı hı.
Ayşegül böyle bir karakterdi. Kitaplarında belki hatırlarsınız ya da elinize geçmiş bir olabilir kitabın. İşte Ayşegül şurada, Ayşegül burada gibi hikayeleri vardı.
Evet, ben de okuyordum. <laughs>
Evet. Beni çok etkilerdi. Hayal dünyamı çok geliştirdi. Hep merak ederdim. Hep başka yerleri merak ederdim. Bu merakla hep gezdim ve gezdikçe de okudum, yazdım diyebiliriz. O anlamda benim için büyük bir iz bıraktı.
Ayşegül serisi o zaman ilham kaynağıydı sizin için diyebiliriz.
Evet. İlham kaynağımız diyebiliriz.
Evet. Kitaplarınızdan bahsedelim biraz da. Serüven, Dedemin Patenleri ve
Evet. Ve Geleceğin Mühendisi Parfüm Fabrikası'nda.
Parfüm Fabrikası'nda. Bunları ne zaman yazdınız? Şimdi Geleceğin Mühendisi Parfüm Fabrikası'nda yeni çıktı.
Bu kitabımız yeni çıktı.
Hı hı.
Bu kitabımız Martı Çocuk Yayınları'ndan 21. Yüzyıl Becerileri amaçlı çıkan bir seri kitap.
Hı hı.
Toplam 14 kitap var. Editörümüz Özlem Aytek bizimle beraber bu projede çalıştı. Onun projesi, biz de yer aldık.
Hı hı.
21. yüzyıl becerileri şu an çok fazla duyduğumuz beceriler. Herkes işte zor sorular, zor sorularla hitap etmek gibi algılıyor fakat tamamen bundan farklı bir durum var. Çocukların daha yaratıcı, daha liderlik, girişimci özellikleri kazanabilmesi için olması gereken becerilerin bütününü oluşturuyor aslında. Bu anlamda da kariyer bunun bir aşaması ve biz de bu seride çocuklarla farklı meslek gruplarına değindik. Farklı meslek gruplarıyla tanışsınlar ve geleceklerine yön verirken meslek seçimlerinde neler yapabiliriz, nasıl yetenekler, nasıl özellikler kazanabiliriz anlamında bir seri oluşturuldu. Ve bu kitabın çok da farklı bir özelliği var. P4C, yani çocuklarla felsefe anlamında kullanabileceğimiz bir kitap. Benim çalışmalarımın bir kısmı da çocuklarla felsefe atölyeleriyle geçiyor.
Hı hı.
Orada çocuklarla yine çocuk kitaplarını, çizgi filmleri, animasyon filmleri, müzikleri, resimleri kullanarak çocuklarla düşünme üzerine dersler yapıyoruz. Nasıl düşüneceğimizi, daha yaratıcı nasıl düşünebileceğimizi konuşuyoruz. Ve burada kavramları çocuklardan çıkartmaya çalışıyoruz. Biz orada kolaylaştırıcı görevini yapıyoruz.
Hı hı.
Bu kitap o anlamda bize bir rehberlik edebilecek seviyede. Yine bir kavram üzerinden çocukla bu kitapta aynı zamanda öyle bir uygulama yapabileceğimiz şekilde tasarlandı.
Atölye yapıyoruz dediniz.
Evet, çocuklarla.
Nerelerde, ne zaman yapılıyor?
Atölyeler, ben şu anda bir gönüllü atölyem var.
Hı hı.
Üniversitede Çabaçam bünyesinde çalışıyorum. Yine belediyenin çocuk kültür evinde çocuklarla buluşuyorum. Bir de özel bir sanat atölyesinde çocuklarla felsefe atölyelerinde görev alıyorum.
Hı hı.
Bu atölyelerde de bu çocuk kitaplarını kullanıyoruz.
Evet.
Diğer kitaplarım bu Dedemin Patenleri benim ilk göz ağrım.
İlk yazdığınız kitap. Hı hı.
Evet, ilk yazdığım çocuk kitabı 2018 tarihinde çıktı.
Evet.
Bu 3. baskıda şu anda.
Hı hı.
Dedemin Patenleri yaşanmış gerçek bir hikayeden ortaya çıkan bir hikaye.
Kimin hikayesi?
Babamla kızımın hikayesi. Bu hikaye aslında geçen hafta da Yaşlılar Haftası'ydı.
Evet.
Yaşlıların çocuk ruhunu kaybetmemesi üzerine şekillenen bir hikayeydi. Babamın işte belli bir yaştan sonra paten alıp kendisiyle işte torununa paten kaymayı öğretmesi üzerine tasarladığımız, yani o olayı yaşadık ve ben bunu kurgulaştırıp çocuklara sunmak istedim.
Hı hı.
Hem de büyüklere kendileri için ne yapabilirler, hiçbir şey için geç değil, hayat her zaman güzel mesajını vermek istedim.
Evet.
Serüven kitabımız bu ilkokul seviyesinde bir kitap. Bu bir proje kitap. Burada 7 tane çok değerli yazar arkadaşımla birlikte çalışma yaptık. Benim de burada bir tane hikayem bulunuyor.
Farklı hikayelerden oluşan bir kitap.
Hatta aynen içerisinde farklı farklı hikayeler var.
Hı hı.
İlkokullar bu kitapta çok ilgi gördü. Çünkü farklı farklı hikayeler var. Bölüm bölüm çocuklar okuyabiliyorlar. İkinci, üçüncü, dördüncü sınıflara okuma etkinliklerinde çok kullanılan bir kitap oldu. Bu anlamda Serüven'in de bizde yeri ayrı.
Hı hı.
Birçok yazarı bir araya getirdi diyebilirim.
Evet. Resimleyen diye bölüm var şimdi kitaplarda.
Evet.
Resim de çok önemli çocuk kitaplarında.
Evet.
Onda nelere dikkat edilmesi lazım sizce?
Güzel hatırlattınız Simge Hanım. Bu benim için çok kıymetli.
Hı hı.
Özellikle ilk kitabımda Hülya Erdir Çakıloğlu ile beraber çalıştık. Kitaplarda, resimli kitaplarda resim çok büyük bir önem. Çünkü ilk kitap alındığı zaman aileler ya da insanlar hemen resimlere bakıyor ve resimler cezbedici geliyorsa hikayeyi almak istiyorlar. Bu anlamda da kendine has tarzı olan Hülya Hanım'la birlikte çalıştık ilk kitabımda.
Hı hı.
Burada Serüven kitabında yine Esma Hanım'la birlikte çalıştık. İçerisinde hikayelere göre resimler var. Mesela bir tanesini göstereyim.
Hı hı.
Şu şekilde resimleri var. Bu biraz ilkokul seviyesi olduğu için resim oranı biraz daha az hikayenin.
Daha az. Evet. Hı hı.
En son kitabımız için resimleriniz, bunu yayın evimiz kendi bünyesindeki çizerlerimizle halletti.
Hı hı.
Burada resimler yine dikkat çekici, canlı, sayfaların içeriğinde de çocuklar okurken ortamı hayal edebileceği şekilde tasarlanmış ya da kendi hayal güçlerini geliştirecek şekilde minik tiyolar veren resimlerimiz mevcut.
Evet. Hı hı.
Resimli çocuk kitaplarında resmin önemi çok büyük.
Evet, şimdi ben böyle görünce bir okumak istedim açıkçası.
Evet.
Siz de bu görüşü destekler tarzda sizin de açıklamalarınız var biliyorum.
Evet.
Yetişkinlerin çocuk kitabı okumasını tavsiye ediyorsunuz. Neden?
Neden? Evet, hep bunu böyle bir yerlerde söylem yapıyorum. Gazetede yazıyorum, köşe yazılarında yazıyorum, blog yazılarında yazıyorum. Çocuk kitabı okumalıyız çünkü unuttuğumuz birçok şeyi çocuk kitapları bize hatırlatıyor. En başta çocuk kitapları umut veren kitaplardır. Her zaman sonu mutlu sonla biter ve çocuğa umut vermeyi hedefler. Dolayısıyla biz büyükler bazen bunu unutuyoruz. Yaşadığımız problemler, dünya koşulları, zorluklar bizi bazen geriye çekebiliyor, motivasyonumuzu düşürebiliyor. Bu anlamda hemen bir sayfa bir şey okuyun, bir cümle okuyun, hemen kendinize gelip tazelenebiliyorsunuz. O anlamda yetişkinlerin mutlaka okuması gerektiğini düşünüyorum. Ya da doğru yaptığımızı düşündüğümüz yanlışlarımız olabiliyor. Paylaşmayı unutabiliyoruz, dayanışmayı unutabiliyoruz. Bütün bu kavramlar çocuk kitaplarında yer alıyor. Bu anlamda büyüklere yine yol gösterici olacağını düşündüğüm için çocuk kitaplarını okumalıyız diyorum.
Evet, peki çocuklara kitap okumayı nasıl alışkanlığını kazandırmalıyız sizce?
Evet.
Güzel kitaplar yazılıyor ama bunların okunması da lazım.
Evet.
<laughs>
Çok doğru. Dün bununla ilgili bir sunum yaptım ben de yüksek lisans tezim demeyeyim, yüksek lisans dersimiz içerisinde.
Hı hı.
Son zamanlarda çok fazla resimli çocuk kitapları yayınlanmaya başladı. Aileler de bu anlamda çocuklarına alımlar da yapıyorlar, okuyorlar. Aslında bilinçli aile sayısının da şu an arttığını görüyoruz. Çocuklarımıza kitap okumayı sevdirmek için önce kendimiz de sevmeliyiz. Eğer biz kitabı seviyorsak, yaklaşımımız iyiyse çocuklar taklit yoluyla, gözlem yoluyla öğrendiği için bizden gördüklerini kendilerine uygulayacaklardır. Şu anda birçok ailenin yaptığı uyumadan önce çocuklarıyla kitap okuma etkinlikleri yapıyorlar. Çok değerli. Bu noktada yine çok sevdiğim değerli bir yazarımızın tavsiyesini ben de benimsiyorum. Diyor ki birinci sınıfa geçtiğinde lütfen çocuğunuza okumayı bırakmayın. Çünkü çocuklar birinci sınıfta evet okumayı öğreniyorlar fakat belli bir süre düzenli ve akış halinde okuyamıyorlar. Çat pat okumaya çalışıyorlar ve hikayeden kopuyorlar. Orada aslında metni okuma görevi gibi bir görev yükleniyor, zorlanıyorlar.
Zorlanıyorlar da tabii bu süreçte, evet.
Evet. Hikayenin o zevkine varamadıkları için kitaba karşı bir soğukluk hissediyorlar. Dolayısıyla en başta uyumadan önce okunan kitaplara her zaman devam edelim diyorum. Hem ebeveynlerle aktif zaman, etkin zaman geçirme anlamında da bunu tavsiye ediyoruz. Onun dışında git kitabını oku, hadi şimdi kitap okuma zamanın gibi belli bir çerçeveye soktuğunuzda görev gibi algılıyor bunu çocuk ve bu da onda bir zorunluluk hissiyatı yaratıyor. Çocuğun kitaptan soğumasına sebep oluyor. Bunun için ben diyorum ki hadi gel kitaplarımızı okuyalım. Hadi şimdi pikniğe gidiyoruz. Piknikte işte kitaplarımızı çıkartıyoruz. Hadi bisiklete sürelim, hadi biraz duralım, kitabımızı okuyalım. Ben diyorum ki kitabın okunma yeri yoktur. Her zaman, her yerde evet okuyabiliriz.
Hayatın içinde.
Yani çantanızda mutlaka bir kitap olabilir. Bir iki dakika birini beklerken bile bir sayfa, bir kelime bile bir şey okusanız her zaman bu bizler için de geçerli.
Hı hı.
Çok etkili gelişim süreci için.
Ve bir de şunu öneriyorum ben, çocuklar kendi kitaplarını kendileri seçebilirler. Bu anlamda lütfen onlara baskılayıcı olmayalım. Çocuklar çok küçükken evet anneler babalar seçiyor kitapları. Resimli kitapları ya da interaktif kullanabilecekleri kitapları seçiyorlar. Onların ilgilerini takip etsinler. Sevmedikleri bir kitabı çok fazla popüler diye okumalarına gerek yok. Çocuğumuz o anda karikatürik bir kitap beğeniyorsa yine o anlamda da okumalar yapabilir. Yeter ki kitapla arasında bir bağ kurması sağlansın. Ondan sonra gerisi geliyor. Zaten bırakamıyorsunuz. Hikayelerden kopamıyorsunuz hiçbir zaman.
Yani kaç yaşına kadar mesela bu devam etmeli? Ne zamana kadar hani evet alışkanlık kazandırıldı denilebilir? Öyle bir yaş sınırı var mı?
Evet, belli bir yaş sınırı yok. Her çocukta farklı. Her çocuğun kendi özellikleri farklı oluyor. Genel itibariyle ilkokul birden sonra ikinci, üçüncü sınıflarda bu alışkanlıklar artık oturmaya başlıyor. Çünkü okumayı da öğrendikten sonra çocuk kitapla kendisi o bağını devam ettiriyor, kendi okuyarak. Öncesinde ailelerle birlikte bu alışkanlık devam ediyor. Çocuk anaokulundayken bile okuma alışkanlığı oluyor çocuğun. Çünkü anne onu okuyor, baba okuyor ya da bir büyüğü okuyor, öğretmeni okuyor. Çocuk zaten kitaba tanıdık, kitapla bir bağ kurmuş durumda. Kendi okuma alışkanlığı da okumayı söktükten sonra devam ediyor. Ama belli bir yaş sınırı vermem çok da doğru olmaz. Her çocukta değişkenlik gösteriyor çünkü.
Farklılık gösteriyor diyorsunuz.
Evet.
Okumayı tamam konuştuk. Bir de yazı yazmak da önemli. Okumanın yanı sıra yazı yazma alışkanlığı veya günlük tutmayla mı başlanmalı bilmiyorum ama o çocuklara nasıl aktarılmalı?
Evet. Evet. Bununla ilgili yaratıcı yazma derslerimiz oluyor bizim. Yine bazı atölyelerde ben de bu anlamda öğrencilerle, çocuklarla buluştum. Yazı yazmak çocukların yine okumak önce gerekiyor yazabilmek için. Hayal güçlerini geliştirten bir faaliyet diyebiliriz. Günlük tutmakla başlayabiliriz. Evet, ben de öyle başladım. Kendi kızıma da günlüğünü kendim aldım. İlk günlüğünü yazmayı orada devam ediyor. En başta yazmak neden iyi geliyor? İçimizi dökmek gibi düşünebilirsiniz bunu. Belki bazen gün içinde birçok olay yaşıyoruz. Mutluluk hissediyoruz, üzüntü hissediyoruz, kaygı hissediyoruz, tasalanıyoruz. Bunları birileriyle paylaşamayabiliyoruz. Ama o duyguları içimizden atmamız gerekiyor. Bazıları birine anlatıyor ama bazıları da bunu yazarak yapıyor. Yazma o anlamda bizleri, yetişkinleri rahatlatıyor. Çocuklarda da aynı etkiyi yapıyor. Yazmayla ilgili ben hep ailelere şunu öneriyorum. Birlikte çalışmalar yapın. İşte bizim kelime kavanozumuz var mesela. Oradan bazen kelimeler seçiyoruz. Alakasız 3-4 tane kelimenin bir araya geldiği bir hikayeyi nasıl oluşturabiliriz? Çocuğun hayal dünyasını ve yaratıcılığını çok destekleyen bir çalışma. Yaratıcılık günümüzde çok önemli. Artık fark yaratan insanlar belli bir yerlerde olabiliyorlar. Bu yüzden çocuklarımızı bu anlamda da yazmayı öğrendikten sonra teşvik etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Başka ne etkinlikler olabilir? Bir hikayeyi okuduğumuzda kesip hadi devamını beraber getirelim. Sence ne olabilirdi? Bu hikaye nasıl devam edebilirdi? Macera başlamadan oradan hadi senin maceranı dinleyelim, biz yapalım. Belki resimleyelim. Bu anlamda da çocuklar çünkü çok meraklılar. Bana şimdi bazen şöyle gelebiliyor ilkokul öğrencilerimin bazılarından. Öğretmenim ben kitap yazdım. Nasıl yazdın? Sayfalara yazmış, zımbalamış. Bir tanesi iple bağlamış. İçerisinde işte resimler var, öyküsünü yazmış. Evet, belki şu anda basım aşamasında olmayan hikayeler olabilir ama istekli. İstek olması zaten yolun yarısına gelmiş olmak demek.
Evet, evet.
O anlamda ben destekliyorum yazmayı.
Peki Çanakkale'de gözlemleriniz ne yönde? Aileler nasıl yani hem okumaya hem yazmaya çocuklarına buna teşvik aşamasında? Sizin gözlemleriniz nasıl?
Çanakkale'de ebeveyn kültürü çok gelişmiş. Yani okuma kültürü burada var. Zorlanmadım. Ben daha önce Adana'da yaşıyordum. Orada da çok aktif bir şekilde çocuklarla ve kitaplarla iç içeydim. Aileleri gözlemleyebiliyordum. Çanakkale'ye geldiğimde de bazı ortamlara girdiğimde ailelerin hep acaba hangi kitapları alabiliriz, nasıl kitaplar seçmeliyiz, bu konuda bir sıkıntımız var, hani bunu nasıl çözebiliriz, hangi kitabı önerirsiniz gibi bu tarz bana gelen ya da çevremde arkadaşlarımdan duyduğum dönüşler oluyor. İlgili ve alakalı aileler bu anlamda. Burada kütüphane etkinlikleri yapılıyor yine Çanakkale'de. Bu da güzel bir şey. Pandemide biraz ara verilmiş ama ben de hani gidip hemen görüştüm kütüphanemizde neler yapılıyor şeklinde. Yine dönemsel düzenledikleri etkinlikler oluyor. Bunları çok değerli buluyorum. Çünkü çocuk kitapla bir arada olduğu her zaman onda mutlaka olumlu yönde değişimler oluşuyor. Orada bir hikayeden bir şey alıyor, orada kafası yazardan etkilenebiliyor, belki çizerle tanışıyor, resim çizmeye yönelebiliyor. En önemlisi içindekini dışarıya atıyor. Bizim zaten şu anda günümüzdeki sıkıntı sosyal duygusal öğrenme. Çünkü çocuklarımız biraz teknoloji anlamında daha böyle geniş bir yelpazede oldukları için bizim o eskiden oynadığımız oyunları, sokakta zaman geçirdiğimiz arkadaşlıkları şu andaki çocuklar çok fazla yaşayamıyor.
Bulamıyoruz.
Evet, hem güvenlik yönünden olabilir, hem de işte ailelerin çoğu çalışıyor. Artık anneler de sürekli işte olduğu için çocuklar o saatlerde anneannelerde, babaannelerde ya da okullarda oluyorlar ve dolayısıyla sokakta zaman geçiremiyorlar. Sosyal duygusal olarak da iletişimleri çok az oluyor. Bu anlamda bu kütüphane etkinlikleri akranlarıyla bir araya gelmeleri, orada bir etkinlik düzenlenmesi o anlamda da çocukları destekliyor.
Ortamda kitaplar var zaten.
Ortamda kitaplar var yine aynı şekilde hiçbir şey olmasa bile merak edip bir kitabı alıyor, içine bakıyor, sayfalarını çeviriyor. Bu bile bir artı yönde ilerleme kaydediyor çocukta.
Evet. Son olarak ne eklemek istersiniz Işık Hanım? Sohbetimizin sonuna geliyoruz yavaş yavaş.
Ben çocuk kitaplarını çok seviyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Lütfen kendiniz de okuyun, çekinmeyin. Bir bankta oturup çocuk kitabı okuyabilirsiniz.
Belki size gülebilirler ama bunu hiç umursamayın. Okumaya devam edin. Her zaman hayatımızda olsun diyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetliydi.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, güne başlarkenin bugün sonuna geldik. Yarın saatlerimiz 10'u gösterdiğinde bizler tekrar burada olacağız. Sizleri de bekleriz efendim. Görüşmek üzere.